Herkese merhaba cupcake'lerim. Bugün sizlerle beraber bana sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Ben short olarak yayınlamıştım bana soru sorun diye. PKXD ile alakalı ve 6-7 tane yorum gelmiş. Bugün sizlerle onu cevaplayacağız. O zaman başlayalım ve yanımda Sunny var. İlk sorumuz PKXD'ye ne zaman başladın? PKXD'ye arkadaşlar bir düşüneyim. 2019'da başladım. Evet, 2019'da başladım. İkinci sorumuz PKXD'yi nasıl keşfettim? Nasıl keşfettim? Play Store'da böyle geziniyordum. Oyun falan arıyordum eğlenceli. Sonra bu oyuna rastladım. Onu yükledim. Sürekli eskiden nedense silip bir daha yüklüyordum. <laughs> Elmasım sürekli olsun diye. Para yatırmıyordum o zamanlar. Sürekli öyle yapıyordum. Sonra da bir ara hesabım kaldı öyle. Bu hesabım yani. Böyle de devam ediyoruz işte. Bu soru başka videolarımda da soruluyor. PKXD'ye kreatörlük yaptın mı? Yani kreatörlük başvurusu yaptın mı? Evet yaptım ama hala bir haber gelmedi. Bu PKXD ile alakalı değil ama yine yazmışlar. Bu kanalından önce hiç kanalım var mıydı? Çok vardı. Çok fazla açıyordum. Yani çok fazla açmıyordum aslında. Bundan önce büyük halim diyelim. Büyük halim de denmez ona. Çok küçükken ben sürekli kanal açardım. Böyle kendi kendime videolar çekerdim. Resim videoları falan çekerdim çok küçükken. Ama sonradan Roblox kanalı oldum. Toca Boca kanalı oldum. PKXD kanalı oldum. Yani oyun kanalı olmaya başladım. Almak istediğin ama hala almadığın item var mı diye sormuş bir arkadaşımız. Hemen bakalım. Arkadaşlar eminim ki bunu almayan herkes de bunu çok istiyor. Ben sürekli alacağım, alacağım, alacağım diye düşünüyorum. Alamıyorum. Sürekli unutuyorum bu paketi. Yakında <laughs> alacağım artık. 260 liraymış zaten. Bu paketi almayı düşünüyorum ve hala almadım. PKX'de en çok sevdiğin pet hangisi? Benim en sevdiğim pet Boto ama bende yok. İkinci de gördüğünüz gibi güneş ayıcıyı çok severim. PKX'de en çok sevdiğin ev hangisi? Hemen göstereyim arkadaşlar. Ben video çekmek için bu eve geldim ve benim en sevdiğim ev bu ev arkadaşlar. Çok seviyorum. Neden bu kadar arkadaşlar dedim bilmiyorum ama neyse. Evet, bu Hello Kitty evine bayılıyorum. Şimdi geri video çektiğimiz eve dönelim. PKX'de en çok kullandığın saç. Şu an bunu kullanıyorum ama daha önceden en çok kullandığım saçı bence çok kişi biliyordur. Bu saç. Bunu çok kullanıyordum. Ama nedense şu an buna geçtim.
Evet. PKX'ye paket eklesem nasıl bir paket olurdu diye sormuşlar. Hiç düşünmedim. Ama şu an üstümde gördüğünüz gibi bir kıyafet tarzı bir şey olurdu net. Ben çünkü bu tarz şeyleri çok seviyorum ve gerçek hayatta da böyle şeyler giyiyorum. Bir günlüğüne PKX yöneticisi olsaydım ne eklerdim oyuna? Düşüneyim. Böyle bir soru sormuşlar. Ne eklerdim, ne eklerdim? Arkadaşlarımızla oturup sohbet etmek için bir park ekleyebilirdim. PKX'de en çok neye para harcıyorsun? PKX'de en çok gördüğünüz gibi petlere ve kıyafetlere harcıyorum. PKX'de en yakın arkadaşların kim? Milka X'de ve Irmak PKX'de 580'de başlayan. Ve çok görüştüğüm bir arkadaşım var ama çok PKX'de oynamıyor. O yüzden onu göstermeyeceğim. PKX'de en çok sinirlendiğin şey ne? Bug'lar. PKX'de karakterine 1 ile 10 arası puan verseydin kaç verirdin? Bakayım. Ben bu karakterimi çok seviyorum. 8 verirdim. Daha güzelini yapabilirim bence. Biraz saçma bir soru ama PKX'de arkadaşların seni çoğunlukla nasıl çağırıyor? Davet atıyorlar. Arkadaşlar biri PKX'de ilk aldığın pet neydi diye sormuşlar. Özür dilerim ama gerçekten hiç hatırlamıyorum. Ve sorularımız bu kadardı. Bana biraz daha soru yazarsanız part 2 gelecek arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.